Hi guys, it's me again, Dermişim. Haydi bakalım gençler. Trigonometrik Özdeşlikler iki videosu ile birlikteyiz. Cebirsel Yayınları A Y T Soru Bankası'ndan size birkaç soru seçtim. Bu sorularla alakalı çözümleri yapacağım. Fakat bir de şunu unutmayın. Bunlar en sade hali sorular olduğu için değer vererek de bunları çözebilirsiniz. En son geri döneceğim. Bir tanesinin çözümünü sileceğim. Onu da değer vererek çözeceğim. Yani soru ne kadar zor olursa olsun değer vererek en kolay hale getirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ilk sorumuz diyor ki sinüs x bölü bir eksi cos x eksi sinüs x bölü bir artı cos x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada özdeşlik verdiğim, o ilk videoda verdiğim özdeşliklerden herhangi bir tanesi yok. Yani tanjant x yok ki yerine sinüs x bölü cos x yazayım falan filan. Tanjant x çarpı cot x yok ki gideyim oraya bir yazayım. O yüzden yapacağım tek şey var. Payda eşitlemek. Şimdi payda eşitlemeden önce bir şey görüyorum ama belki işimi kolaylaştırır. Sinüs x parantezini almak. bir bölü bir eksi cos x eksi bir bölü bir artı cos x. Şimdi payda eşitliyorum parantez içine. Sinüs x çarpı parantez içinde bir artı cos x geliyor. Eksi parantezinde bir eksi cos x geliyor. Eksi içeri dağıtırsam eksi bir artı cos x geliyor. Aşağısı da bir eksi cos x çarpı bir artı cos x. E o da iki kare farkından bir eksi cos kare x geliyor. Şimdi buradaki artı bir eksi biri götürdü. Devam edelim. Sinüs x çarpı ne geliyor parantez içinde? iki cos x bölü bir eksi cos kare x. bir eksi cos kare x'in ben farklı bir eşitini biliyorum. O da sin kare x. Sin kare x'i şuradaki sin x'e sadeleştirirsem iki cos x bölü sin x. Cos x bölü sin x'in de kotanjant x olduğunu bildiğimiz için iki kotanjant x olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Cevap Edirne. Diğer soruya bakalım. Şöyle bir şey vermiş. Burada yerine yazabileceğim bir sürü şey var. Mesela tanjant var, sekant var, kosekant var. Bunları yerine yazacağım. E şimdi tanjant x yerine gidelim. Sinüs x bölü cos x yazalım. Ve bunun karesiymiş. Eksi iki çarpı sekant x yerine bir bölü cos x yazalım. Kosekant x yerine bir bölü sin x yazalım. Şimdi payda eşitleyelim şurada parantez içinde. Cos x artı sin x'in karesi bölü cos kare x geliyor. Bu da eksi iki çarpı birinci kesir aynen ikinci kesir ters çevirip çarparsak sin x bölü cos x gelir. Şimdi yukarıda cos x artı sin x'in parantez karesi var. O parantez kareyi açalım. Cos kare x artı sin kare x ki bu bir yapacak, unutmayın. Artı iki sin x cos x bölü cos kare x. Ha bir de S C, S C, S C yazanlar var. Ben S C'yi falan sevmiyorum. Böyle yazacağım uzun uzun. iki sinüs x bölü cos x. Burası bir. Ne geldi? bir artı iki sin x çarpı cos x bölü cos kare x. Buradan da eksi iki sin x cos x geldi. Şimdi ne yapalım? Şimdi gelelim şu kesri a artı b bölü c gibi bir kesri a bölü c artı b bölü c şeklinde yazalım. Yani bunu, bunu bir bölü cos kare x artı iki sin x cos x bölü cos kare x eksi iki sin x cos x. Bakın buradan bir cos x, buradan da bir cos x sadeleşiyor. Artı iki sin x bölü cos x, buradan da eksi iki sin x bölü cos x. Komple bunlar da birbirini götürüyor. bir bölü cos kare x yanıtım geliyor. E bu da neye eşit arkadaşlar? Sekant kare x'e eşit. Yani cevabımız Bolu. Diğer soruya bakalım. iki cot x artı üç bölü tanjant x çarpı sekant x bölü kosekant x vermiş. E şimdi ben şurada bir çarpı üç var. bir bölü tanjant x'in kotanjant x olduğunu biliyorum. Eğer onu yerine yazarsam üç cot x, iki cot x daha beş cot x gelir. Çarpı sekant x bölü kosekant. Buna da bir bölü cos x bölü bir bölü sin x yazalım. bir diyorum, eksi yazıyorum. bir bölü sin x yazalım. beş cot x çarpı sin x bölü cos x geldi. Sin x bölü cos x'in tanjant olduğunu biliyoruz. Bunun yerine tanjant x yazalım. Tanjant x ile kotanjant x'in de bir olduğunu biliyoruz. Yani yanıtımız beş kere birden beş geldi. Etkinlikli bir soru bakalım. Diyor ki dik üçgenlerinde diyor. A C tan x vermiş zaten şekle. D E cos x onu da vermiş. Şu açılarda x'miş. Olduğuna göre B C artı E F bölü A B eksi D F kaçtır? Burada özdeşliği vermemiş, senin bulmanı, senin keşfetmeni istiyor soru. Şimdi B C. B C burada. Şimdi içinde <clears throat> B C olan, şu elimde tan x var. Tan x olan ve x olan bir trigonometrik oran yazacağım. Bu da tanjant x. Tanjant x B C bölü tanjant x. Karşı bölü komşudan. Böylece B C'yi tan kare x olarak buluyorum. Bu dursun. Götürüp en son yerine yazacağım. Şimdi E F diyor. E F'ye gelelim. Şurası. İçinde cos x, E F ve x olan bir trigonometrik oran bulacağım. E bunu en iyi anlatan sekant kosekant var da şimdi boş verin onu. Kafamız karışmasın. Cos x'ten gidelim. Cos x eşittir. Komşusu cos x Hipotenüsü E F. Gördüğünüz gibi E F'yi de bir buluyorum. Bu da dursun. E F bir. Şimdi A B'ye geldik. Silelim. İçinde A B olan, tan olan, tan x olan ve x olan bir trigonometrik oran bulacağız. E bunu ne anlatır? E komşu bölü hipotenüs anlatır. Cos x. Gene cos x'i bulalım. Tan x bölü A B. A B'yi yalnız bırakalım. A B eşittir tan x bölü cos x. Tan x bölü cos x de tan x yerine de sin bölü cos yazarsak bu da sin x bölü cos kare x gelecek. Bunu da tutalım. D F geldi şimdi. D F'ye bakalım. D F. İçinde cos x, x ve D F olan. Niye böyle söylüyorum sürekli? Çünkü ben bunu daha önce anlattım. Bir önceki videolarımı seyredin mutlaka. Bunun bir hikayesi var. Bu kafayla yaklaşmanız gerekiyor bunlara. İçinde cos x, x ve D F olan bir trigonometrik oran. Bunu da en iyi anlatan tanjant x. Tanjant x D F bölü cos x. Böylece D F tan x çarpı cos x geliyor. E, tanjant yerine sin bölü cos yazınca coslar sadeleşiyor. Sinüs x geliyor. Şimdi bunları getireceğim. Özdeşlikte yerine koyacağım. B C'yi ne bulmuştum? Tan kare x. E F'yi ne bulmuştum? bir bölü. Adana Bolu'yu ne bulmuştum? Sin x bölü cos kare x. Denizli Fatsa'yı eksi var burada. Denizli Fatsa'yı ne bulduk? Onu da sin x bulduk. Şimdi bir artı tan kare x. Bunu daha önce söylemiştik. Sekant kare x eşit bu. Bölü. Şunu da sin x parantezinde yazalım. Aşağıya. bir bölü cos kare x eksi bir. Sekant kare x. Hani bu sekant kare x yazdık ama belki tekrar bir bölü cos kareye çevirmemiz gerekebilir yani. Şu an öngöremedim. Sıkıntı yok. bir eksi cos kare x payda eşitliyorum. Bölü cos kare x. Evet, tam olarak dediğim gibi yapmamız gerekiyormuş. Sekant bir bölü cos kare x. Burada da bir bölü cos kare x var. Bununla bu sadeleşiyor. Yani bir bölü sinüs x çarpı bir eksi cos kare x geliyor. bir eksi cos kare x de sin kare x olduğu için sin kare x çarpı sin x'ten sin küp x geliyor. Sin küp x de kosekant küp x'e eşit arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olarak bulunuyor. Güzel soru. Meşakkatli, yani uğraştırıcı. Ama dediğim gibi daha farklı da çözebilirsiniz. Ben en son bir tane çözeceğim size.
bir artı tan kare x bölü bir artı kot kare x. Tan yerine sin bölü kos, kot yerine kos bölü sin yazın. Ya da daha önce özdeşlikler videosu birde verdiğim gibi bir artı tan kare x sekant kare x'e eşit yazın geçin. bir artı kot kare x de kosekant kare x'e eşit yazın geçin. Artı bir. E şimdi biri bir bölü kos kare x, biri de bir bölü sin kare x. Artı bir. E ters çevirip çarparsam sin kare x bölü kos kare x artı bir geliyor. Sin x bölü cos x tan x olduğu için tan kare x artı bir geliyor. Tan kare x artı bir de sekant kare x'e eşitti. Yazdım geçtim, cevap Ceyhan. Buna bakalım. Ha, başımızın belası. Sin küp x artı cos küp x soruyor. Yani küp açılımı var. Küp açılımını şurada öğrenmemiz gerekiyor. Bunu unutmayın. A küp artı B küpü açmak bilmek bir şey anlamına gelmiyor. A küp eksi B küpü açmak, x küp eksi y küpü açmak. Şunu bilmeniz gerekiyor. Bunu kafanızda tutacaksınız. Ve bir şey soracaksınız ifadelere. Birincinin kübü artı ne soracağınızı söyleyeceğim şimdi. Birincinin kübü artı ikincinin kübü ya da eksi ikincinin kübü. İkisini de aynı anda gösterelim. Artı ise artı, eksi ise eksi diye ilerliyor. Birinci artı ikinci. Birincinin karesi artı ikincinin karesi. Artı ise eksi oluyor, eksi ise artı oluyor. Birinci ile ikincinin çarpımı. Şimdi birinci ikinci ne demek? Mesela bu ifadede sin küp x artı cos küp x. Bu sorunun çözüm yolu bunun kübünü alarak da olabilir. Küp açıl, yani kübünü almayı bilen adam oradan da yapsın, sıkıntı yok. Şimdi burada diyeceksiniz ki sin küp x sen neyin kübüsün? O diyecek ki ben sinüs x'in kübüyüm. Öbürü de ne soracaksın? Diyeceksin ki cos küp x neyin kübüsün? O da diyecek ki ben cos x'in kübüyüm. O zaman bu benim yukarıda verdiğim açılımdaki bu birinci, bu da ikinci olmayı hak ediyor. Dolayısıyla açıyorum. Birinci artı ikinci. Yani sin x artı cos x. Sonra birincinin karesi artı ikincinin karesi. Yani sin kare x artı cos kare x. Artıysa eksiye dönüyordu. Eksi sin x çarpı cos x. Şimdi burada bildiklerimi yerine yazıyorum. Zaten sin x artı cos x'i bir bölü üç vermiş. Sin kare x artı cos, cos kare x de bir. O zaman ben sin x çarpı cos x'i bulursam soruyu çözmüş olurum. Onu nasıl bulacağım? Onu da geleceğim şuradan bulacağım. Bu bir bölü üç ise vermiş ya en başta. Her iki tarafın karesini alarak bulacağım. E ne geliyor? Sin kare x artı cos kare x artı iki sin x cos x geliyor. Tam kare açılımından. Bu da bir bölü dokuzmuş. E burası bir. biri öbür tarafa atarsam iki sin x çarpı cos x bir bölü dokuz eksi birden eksi sekiz bölü dokuz gelir. Şunları sadeleştirirsem sin x çarpı cos x'i eksi dört bölü dokuz bulurum. Bunun yerine eksi dört bölü dokuz yazarsam bir bölü üç çarpı bir artı dört bölü dokuza dönüşür. bir bölü üç çarpı on üç bölü dokuza dönüşür. Bu da on üç bölü yirmi yedi mi yapıyor? Evet, on üç bölü yirmi yedi yapıyor. Cevabım Edirne arkadaşlar. Küp açılımına hakim olmanız gerekiyor. Ama bir daha söylüyorum. Bu soru olmasa bile, çünkü bu soruda bir eşitlik vermiş. Bu özdeşlik sorularının yüzde doksanını değer vererek çözersiniz. Bu soruda çözemezsiniz ama. Tamam. Çünkü x değerini bilmeniz gerekiyor. bir bölü üçte sabitlemiş. Buna bakalım. Bu da değişik bir soru. Tan theta artı cot teta'yı vermiş. bir bölü m eksi iki. Sin theta artı cos teta'nın m türünden eşiti nedir diyor. E tan theta gördüm. Sin theta bölü cos theta yazayım. Cot theta gördüm. Cos theta bölü sin theta yazayım. bir bölü m eksi iki. Bu alfa beta teta ile arası kötü olanları da söyleyeyim yani. Alfa beta teta Yunan alfabesinin ilk üç harfi. Alfa beta teta oradan geliyor. Bizim Türkçe yirmi dokuz harfimizin ismi de alfabe. Yani bu ilk üç harfin ilk üç hecesi alfa B oradan geliyor. Bence bizim Türkçe alfabemizin ismi A B C olsa çok daha güzel olurdu. Onu da belirtmeden edemeyeceğim. Devam edelim. Antiparantezimi kapatıp. Sin kare teta artı kos kare teta bölü sin teta çarpı kos teta payda eşitledim. Eşittir bir bölü m eksik. E burası bir zaten. O zaman sin teta çarpı kos teta'yı m eksi iki buldum. Dikdörtgen içine aldım. M türünden eşitini soruyor ya. Bunu soruyor. Çarpımlarını biliyorum, toplamını soruyor. Buna geliyorum. A diyorum. Eğer A'yı bulursam iş bitecek. E A'yı bulmak için de sin teta cos teta'ya ulaşmam için de her iki tarafın karesini alıyorum gene. Sin kare teta artı cos kare teta artı iki sin teta cos teta eşit a kare. E bu bir. E bunu da m eksi iki buldum. Yerine yazarsam ne yapıyor? iki m eksi dört artı birden iki m eksi üç yapıyor. A kare iki m eksi üç ise A nedir arkadaşlar? A artı eksi karekök içinde iki m eksi üçtür. Ama biz bölgeden ötürü, pozitif olmasından ötürü karekök iki m eksi üç alacağız. Cevabımız da bol olacak. Bunların devamını ve beceri temellerini A Y T kitabımızda bulacaksınız. İsteyen olursa bunları da çözümsüz olarak alta, videoların altına eklerim. Öbür videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz indirgeme olacak. Görüşmek üzere.
Şaka yaptım arkadaşlar. Videoyu kapattım ama size değer vererek de çözmeyi göstereceğime söz vermiştim. Onu da yapalım hadi. Değer vererek şunu yapacaksınız. En sade hali nedir soruları. Mesela gelip buna iki deyip de bir şey sorarsa bunu da yapamazsınız. En sade hali nedir? Bunu tüm konularda yapabilirsiniz. X yerine açı vereceğiz. X yerine altmış derece vermeyi düşünüyorum. X yerine altmış derece verdim mi? Sin altmış geliyor. Tabi bu değerleri bileceksiniz. Kök üç bölü iki. X yerine altmış verince kos altmış bir bölü iki geliyor. Yerine yazdım. Sin altmış kök üç bölü iki. Kos altmış bir bölü iki. Ne geliyor buradan? Kök üç bölü iki çarpı diyelim. Buradan ikinci kesir ters çevirelim. İşlemi yaptım. bir bölü iki iki geldi. Eksi kök üç bölü iki. İkinci kesir üç bölü iki geliyor. Onu da iki bölü üç diye çevirdim. Buradan bunlar gitti. Kök üç eksi kök üç bölü üçten iki kök üç bölü üç geldi. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Şıklarda da altmış derece verdiğim zaman ben bu değeri bulursam benim yanıtım bu arkadaşlar. Zaten bas bas bağırıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? iki ile çarpılmış bir bu bir de bu var. Ama neyse biz tek tek deneyelim. X yerine altmış derece veriyorum. Tanjant altmış kök üç olduğu için iki kök üç geldi. Bu da baştan gitti. Cevap Edirne. Ama devam edelim. Tan altmış kök üç kök üç bölü iki geldi. iki kök üç bölü üç değil gitti. Kot altmış kök üç bölü üç. O da baştan gitti. Ne var burada? Tan altmış mı var? Tan altmış kök üç. O da gitti. Şimdi geldik buna. Kot altmış kök üç bölü üç yerine yazdım. iki ile çarptım. iki kök üç bölü üç cevabını buldum. Cevap Edirne. Bunu da kullanın. Ben olsam bunu kullanırım. Çünkü o kadar zor şeyler gelebilir ki karşınıza. Cos altı x artı, hadi bunu da siz yapın. Sin altı x artı üç sin kare x cos kare x. En sade hali. Hadi şık da yazayım size. A cot x. Bunu bir uzun yoldan çözmeye çalışın lütfen. Öyle olursanız iyi olursunuz zaten. Çünkü ne olacağı belli değil. Bir daha söylüyorum. İlla sadeleşme sorusu olmayabilir. Tan x, Ceyhan sin x, Denizli cos x, Edirne bir. Hangisi siz bulun. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.